Uzun süredir beklenen düzenleme nihayet tamamlandı ve gelen bilgilere göre, bu önemli adım için tarih de belli oldu. İşçilerin yıllardır devam eden mücadelesi sonuç veriyor ve konu yakın zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, TBMM, taşınacak. Taşeron işçilerin kadroya geçmesine yönelik düzenlemenin hayata geçmesiyle birlikte, taşeron işçilerin statüsü ve çalışma koşulları önemli ölçüde iyileşecek. En dikkat çekici gelişme ise işçilerin maaşlarındaki artış olacak. İşçilerin maaşlarına yapılacak düzenlemeyle birlikte, beklenen %50 oranında artış sağlanacak. Bu durum, işçilerin mali durumunu olumlu yönde etkileyerek, daha adil bir çalışma ortamı sunacak. Taşerona kadro bekleyen işçiler, uzun zamandır süregelen belirsizlik ve güvencesizlik nedeniyle sıkıntılar yaşarken, yapılan bu düzenlemeyle geleceklerine daha umutlu bakacaklar. Kadro bekleyen işçiler, haklarının korunması ve güvence altına alınması için yıllardır mücadele ediyordu. Sonunda elde edilen bu müjdeli haber, işçilerin emeklerinin karşılığını alacakları anlamına geliyor. TBMM'ye taşınacak olan düzenleme, işçilerin haklarının daha iyi korunmasını ve daha adil bir çalışma ortamının oluşmasını hedefliyor. Bu adım, taşeron sistemine son verilerek, işçilerin istikrarlı bir iş hayatına sahip olmalarını sağlayacak. Aynı zamanda, işçilerin sosyal haklarının da güvence altına alınması amaçlanıyor. Taşerona kadro bekleyen 100 bin işçi için müjdeli haber geldi. Düzenleme tamamlandı ve yakın zamanda TBMM'ye taşınacak. İşçilerin maaşlarına yapılacak %50'lik artış, işçilerin ekonomik durumlarını güçlendirecek ve emeklerinin karşılığını almalarını sağlayacak. Bu adım, işçilerin haklarının korunduğu daha adil bir çalışma ortamının oluşmasına katkı sağlayacak. Taşerona kadro bekleyen işçiler için umut dolu bir dönem başlıyor. Müjdeler sıralanıyor. Son dakika müjdesiyle birlikte taşeron işçileri için umut dolu bir süreç başlıyor. Torba yasa hazırlığı kapsamında, TYP, Toplum Yararına Program, belediye ve şirket işçileri ile ücretli öğretmenler gibi yaklaşık 100 bin taşeron işçiye kadro verilmesi planlanıyor. Bu önemli düzenlemeleri içeren torba yasa, hazırlık sürecinin sonuna gelindi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın taşeron işçileri için yapılan çağrıların ardından, torba yasa hazırlığı hız kazandı. Yeni Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, konuyla ilgili son durumu açıkladı ve torba yasanın TBMM'ye sunulacağı tarihin belirlendiğini duyurdu. Taşeron işçileri için merakla beklenen tarih geldiğinde, taşerondan kadroya geçiş süreci ve diğer detaylar da netleşecek. Bu gelişme, taşeron işçilerin gelecekleriyle ilgili umutlarını artırmış durumda. Taşerona kadro ile birlikte, işçilerin çalışma koşulları iyileştirilecek ve sosyal hakları güvence altına alınacak. Taşerona kadro sürecinin son durumu hakkında daha fazla bilgi ve detay, torba yasanın TBMM'ye sunulmasıyla birlikte açıklanacak. TYP, belediye, şirket işçisi ve ücretli öğretmenler gibi 100 bin taşeron işçiyi ilgilendiren bu son dakika gelişmelerini yakından takip etmeye devam edin. İşçilerin kadro talepleri için umutlu bir adım daha atılıyor.